Herkese merhaba. Ben Tokyo Ortaokul öğrencisi sekiz A sınıfından Kerem Yiğit Sade. Bugün sizlerle masa tenisinde nasıl başladım ve robot hakkında bilgiler vereceğim. Masa tenisinde arkadaşlarım ve beden, beden eğitimi hocam sağ olsun onlarla beraber başladım. Ve forehand ve backhand'im çok zayıftı. Herkes gibi çok zayıf bir şekilde başladım. Sonradan oynaya oynaya tutuşları falan öğrenerek kendimi çok geliştirdim. Robot hakkında haznesi var. Haznenin içine yüz yüz elli civarında top koyulabiliyor. Ve motor sayesinde o topu istediğimiz yöne atabiliyoruz. Motor ve uzun, e, boru gibi aksamdan istediğimiz yöne doğru topu attırabiliyoruz. Bu sayede forehand ile backhand'imizi çok güzel geliştirebiliyoruz. O boru sayesinde istediğimiz yöne havaya, aşağıya, sağa, sola şekilde atabiliyoruz. Ve spinli ve falsolu bir şekilde atabiliyoruz. Bu sayede kesme, forehand spin, backhand spinlerimiz çok gelişebiliyor. Ve sürekli attığı için hızımız da gelişiyor. Bunu egzersizlerde kullandık, çok kullandık ve faydasını çok gördük. Herkese tavsiye ederim ve daha herkesin forehand'i backhand'ine göre daha iyidir. Ama backhand zayıf olduğu için biraz geliştirilmeye ihtiyacı vardır. Backhand vurmamız daha zordur. Ve backhand'i geliştirmek için o robotu backhand'e kilitlediğimizde backhand sürekli gelişiyor. Yani attığımızda sürekli gelişiyor. Bunun için backhand'im çok gelişti ve çok güzel spin, çok güzel kesmeler atabiliyorum. Ve robotla ilgili bilgilerimiz bu kadardı. Bir dahakine görüşürüz.